Esen yerler, selam götür vatana. Bu senede gelemedim küsmesin. Hasret kaldım kabristanda yatana, engel dağdı delemedim küsmesin. Anama babama götür selamı, ulaştır yazdığım üç beş kelamı. Öp yerime kara gözlü balamı, gurbet ölüm bilemedim küsmesin. Beyazladı saç sakalım kırkında, gençlik gitti olamadım farkında. Öğüttü bu zaman beni çarkımda, alın yazım silemedim küsmesin. Ozan Dündar çok yoruldu dizlerim, gündüz güler gece ağlar gözlerim. Toprağında taşında var izlerim. Öz yurdumda memleketimde ölemedim küsmesin. Eyvallah.